Metehan Uraz ne yapıyor?
Bunu patlatıyor ben.
Patlatacak.
Patlatıyor.
O ne?
Siyah bir bilek.
Siyah bir balon.
Siyah bir burun.
Evet, İngilizcesini mi söylüyorsun?
Bir de adı bilek.
Evet, bir de adı bilek.
Patlatayım mı?
Şöyle tutalım. Dur.
Patlatayım mı?
Patlatacağız. Şöyle tut. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Hızlıyım. Patlatayım mı?
Patlatalım.
Çok korkuyorum.
<laughs> Çok korkuyorum, patlamıyor ama. Dur şöyle önüne al.
Bak şimdi.
Dur, hayır öyle değil. Otur. Otur otur bak. Oturarak hadi. Allah. Patlamayan balon. Hızlı yap.
Ama sen yap. Bak.
Evet, kalem değiştirdik. Şimdi bir daha dene bakalım. Patlamıyor.
Neden?
Bilmiyorum. Ay.
Oldu. Gerçekten oldu. Ne oldu?
Patladı.
Nasıl pat? Bu gerçekten güçlüymüş değil mi?